Evliliğim işte on sekiz yaşında, hani okulu tekrardan dışarıdan bitirerek, hani e, hep emek vererek bu ondan sonra da mesleğe atıldık. Hani yıllar böyle bir yılda olan bir şey değil, emek. Hepsi birikim. İşte kaynatacağım ki sıvıyı dökeyim. Tekrardan renk katacağım. Dört damla bu kadarcık şeye yeterli. Koku katacağım. Kokumuzu da kattık. Karıştıracağım. Tamamdır. Şöyle şu şekil takılan ipi. Burada otursam. on beş yılın öğrenci olarak katıldığım. Şunlar da kendi bizim ekstradan çıkarttıkları. beş, altı, yedi, sekiz. Şu şekil. Şunu alıyoruz. Bir tane hocamız daha iyi hani yapıyordu. Kilise gitti, onun tayini çıktı. Müdür bey, ben bunu çok kısa bir sürede öğrendim. Hani bunun da hocayken yarak musluk önünde kullanabiliyorlar. Serüven iki bin sekiz yılında kurslara giderek başladı. iki bin yirmiye kadar da devam etti. yirmiye yakın e, belge alarak, ondan sonra usta öğreticilik, ustalık belgeleri alarak halk eğitimde şu an görev yapıyorum. Kurslara giderek kendimi geliştirmek yönünde o kadar kursu seçtim. Hani e, ileride daha iyi verimli olmak için e, sürekli kurslara giderek kendimi geliştirdim. El sanatları kurslarına genellikle gittim. Hepsi de halk eğitim bünyesinde. E, onlardan belge alarak sonra e, belgeleri birleştirip gidip usta öğreticilik, ustalık belgelerini alarak bu şekil devam etti. Ev hanımıydım, ilkokul <laughs> mezunuydum. Okulları da dışarıdan bitirerek.
Öyle mesleğe atıldık. üç yüze yakın öğrenciyle tanışmışlığım olmuştur. Çünkü her beş yılda yirmiye yakın öğrenci kaydediyoruz ve dönem dönem e, değişiyor. Benimle çalışıp üç yılda gelip usta öğretici olan öğrencim bile var. Ev hanımlarına söyleyeceğim ya da dışarıdaki e, böyle okumayıp e, kendilerine bir meslek edinmek isteyen gençlerimize sesleneceğim. E, gelip kurslarımıza, halk eğitime gelsinler, kurslarımıza başvursunlar. Meslek edinmek için gelip uğraşsınlar. Halk Eğitim Müdürlüğü'nde işte e, Kenan Tabar Müdürüm de bize çok destek, çok yardımcı. E, yer konusunda da bize çok destek. E, o yüzden Kenan Tabar Müdürüme çok teşekkür ediyorum.